Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Anka grubunda birlikteyiz. Anka grubuyla e, Slasher oynayacağız. Kimler var? Melis, abim, Bülent abi, Ferhat, Serhat var. Evet. Şöyle bir başlayalım.
To replay.
Sesi açtım. Video kayıttayız. Biliyorsunuz gençler.
Allah Allah.
Tabii. Slasher çekmeden olur mu ya Ferhat?
Really?
<laughs>
Kurt adamlar.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyorduk? Kaçıyor muyduk?
Aynen, ben kovalayacağım. Zaten ölürüm. Çok durmam.
Ha biz de vuruyoruz şeyle.
Tabii tabii. Siz saklanacaksınız ama vurabiliyorsunuz.
Biliyorum, fenerle vuruyoruz değil mi biz?
Elde bir şey var. Fener mi var sadece?
Aynen, fener var. Kafana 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 vuracağız işte.
Fener, fener.
Şeyde iki dakika dolarsa da size de silah veriyor. iki dakika mıydı? Süreye bakarsınız aşağıda şimdi. üç dakikaymış.
Bu, bu, bu bir tek ha bu bir tek sana karanlık değil mi?
Hepimiz.
Yo, herkese karanlık.
Biri geliyor, kim o?
Oha! Çok pis lag var yalnız. Nereye gitti lan? <laughs> Niye orada duruyor?
Lan! Sak saklanıyordum.
Abi çok pis lag var. Işınlandım bayağı.
Vallahi mı?
Evet.
Oğlum şansa bak ya, adamın kucağında doğduk.
Hadi be.
O kimdi ya?
Vallahi.
Nerede?
Melis.
Oh my god.
Ama güzel saklandım. Bir, bir yere aradım beni. <laughs>
Aradım. Işınlanıyorsun çünkü. Ben sana sıkıyorum, bakıyorum kaybolun ortadan.
Ha. Hayır, ben kaçacak yerde bulamadım ya. Öyle bir yere doğdum ki. Haritayı da bilmiyorum. Aslında keşke full karanlık olaysaymışsın ya. Bu kötü. Bunu da görüyorsun.
O da video çekemez abi.
Ha, o var değil mi bir de? Onu unutmuşum.
Bu bile çok karanlık yani. Şu anda öyle değil mi?
Yok be, görüyorsun. <clears throat>
Neredesiniz lan?
Biz şeyi görüyor muyuz? Slasher'ı görüyor muyuz?
Lan!
Vur be, vur be, vur.
Öldürdü şerefsiz ya.
A- A- Ay, Aygün beni görmedin. <laughs>
Neredeydin lan?
Be beni de bulamadı ki.
Yanından geçti adamın. <laughs>
Vallahi mı?
Aynen.
Allah.
Etlerin orada mıydın?
Aynen.
Demek ki neymiş?
Etlerin arkasında saklanıyordum.
Ha, Ferhat sen mi oldun şimdi Slasher? Öyle mi oluyordu?
Evet abi.
Aynen. Öldüren slasher oluyor.
Kelle koparan slasher abi, anlıyorsun.
Kim öldü peki bu turda?
Anlıyorsun. Ferhat öldürdü.
Yok yok, sen mi öldün?
Serhat. <laughs>
Ben öldüm ben.
Oğlum Ferhat öldürdü diyoruz ya.
Yok yok, bizim takımdan sen mi öldün sadece? Serhat mı öldü?
Hayır, Melis de öldü.
He.
Melis de mi öldü? <chuckles>
Ya ben direkt kucağına doğdum ya. Işıklı birini gördüm. Sizden zannettim de Aygün'müş.
Hep aynı yerde mi doğuyor Slasher? Öyle biliyorum ben.
Değişiyor bazen.
Hayır, değişiyor.
Değişiyor mu?
Ufak ufak değişiklikler yapıyor. Çok ufak.
Demek ki ışık görünce kaçacakmışız. Onu öğrendik.
Yani ışıklı ben gezmem. <laughs>
Ya direkt önüne doğdum
Oğlum ne oluyor?
Bak ben mesela şu gelen kişi direkt göz gözüküyor.
ya.
Benim o.
Tamam gel beraber dolaşalım. Beraber öldürürüz.
Abi beraber dolaşmayalım.
Hayır.
Yok.
İkimizi birden aynı anda şey yapamaz. Yani ama
Tamam, ya- yakın, yakında dur.
ha, yakında durmayalım işte. Uzak dur. Sağlı sollu dur. Arayı alırız, anladın mı?
<laughs> Tamam. Şu an geliyor ama bence. Oraya gitmiyorum.
Allah!
Gel buraya.
La kaç oradan, kaç oradan, kaç.
Kaç canın kaldı Bülent abi söylesene.
O aşağıdaki kim?
Benim.
Ben kaçtım ki.
Ha yok. Bülent, Bülent, Bülent. Bülent diyorum.
Ben kaçtım.
Ne oluyor lan?
<chuckles> Öldüremedim. Allah kahretsin. Ulan kaç canın kaldı Ferhat?
Çok az kaldı. Ah ya kaçamadım. Bana bir
<laughs>
Lan, kaç canın kaldı kanka?
Ya benim, benim öldürmem
Sana bir sürü vurdum ben ya.
Benim mi?
gerekiyor.
Ba- bana bir kere vurdun da bakmadım cana ya.
He.
Ulan şimdi bana bir şey gelmeyecek. Round değişti ya. Round bitti. <laughs>
E çok kısa. İki kısaymış.
E iki yaptırdınız.
Hmm, ben ben şey yapmadım. İki kere biri kazanınca diye şey yap.
He, yok şimdi başka bir yere geçeceğiz. Nereye geçelim?
Ya
Fark etmez, ben hatırlamıyorum. Ben zaten hatırlamıyorum.
Şey ofis vardı.
Tek, tekne olabilir.
Ofisin iki vardı.
Ofis, ofis çok karanlık abi ya.
tekne, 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 tekne o zaman tekne.
Ofis çok karanlık.
Ya video vid- video çekmiyor olsa ofis olurdu da.
Tekne çok.
Videodan sonra ona da geçeriz. Bir de tekne yapalım. Sonra da ofise geçelim.
Nasıl nasıl yes yapıyorduk?
Enter'a bas abi.
Enter.
Ha, çatı, bak o, o derece cahilim şu anda.
Heh, tekne geldi zaten. Tekne gelmiş.
Tekneye basın girelim.
Hadi bakalım. Slasher'ımız iyi.
Herkes tek, ben hepiniz.
Ferhat bir benim kafama vurdu. Ben ben de bir onun kafaya vurdum.
Ben Bülent abi en az on kere vurdum ya Bülent abi.
<laughs> Fe, Ferhat
Ben nasıl öldüremedim seni anlamadım ki. Nasıl kaçtın elimden? Herhalde bende lag var.
Ben kaçarım abi. Yok, bende profesyonellik var.
A Aygün Derak var.
dört round yapıyorum.
Son anda bu öldürdü beni. Nasıl öldürdüyse.
Şu oyunlar bir gelsin.
Ferhat sen arkanı dönmesen öldürdün ha beni. Arkanı arkanı döndüm bir koydum öldün zaten.
Hı? Ben şeyi Bülent abi indirdim o.
Ben de koşamadım.
Hmm.
Beni
Onun peşindeydim.
Ya biz de ben de geliyordum arkadan, Aygün yetişti.
Ha, evet.
<laughs>
Ben öldürmüştüm zaten. Bir canı vardı adamın.
Ferhat zaten arkasına dönmese şeye Bülent abi alırdı beni.
Dokundum. Bak.
Ayaklarımız görünüyor, üstten kafamız görünüyor. Güzel bir yere giremedim.
Kendimi feda ettim.
<laughs>
Ya ben ben direkt doğdum.
Kendimi feda
Ferhat karşımda direkt sıktı. <laughs> Öldüm.
<laughs> Sen üst koştun abi. Baktım ileriden biri koşuyor.
Eğer ba- sana baksaydı ben öldürecektim.
Aynen. Ben üstüne koştum işte kafası karışsın diye. Bayağı karıştı.
Taktik yok. Neydi taktik?
Direkt bam bam bam. Taktik maktik yok.
Yok öbür bizimki neydi? Biz bir şey diyorduk ya.
Ha. bir iki üç taktik. Neydi lan? Taktik bir iki üç.
İkinci bir taksi.
Bu kim yine?
Ya ben ya nasıl bir şans var bende ya?
Abi yani şansını.
Abisi kusura bakma. <laughs>
Bu kim? Ah!
<chuckles>
Oğlum bunlar
<laughs> Burada bakayım kimse var mı?
Neredeler?
Sessiz olun.
Oğlum
Kim? Bu kim?
<laughs> Bu kim? Bu kim? Abi yerini söyle ona göre söyleyeyim hangisi.
<laughs>
Söyleyeyim tabii. Ayıp ediyorsun. Ben yokum.
Bülent burası güzel. Burada bizi bulamaz.
<chuckles> Valla.
Tabii lan burada.
<chuckles> Emin misin?
Evet.
Saklanma tuşu hangisiydi ya?
Q.
Işığı kapat.
<chuckles> Sinyal de çekiyoruz ama gelemedi. Bak görürse, görürse bizi direkt kafasına da, tamam mı?
Göremez. Ben şu an o tarafı görüyorum.
Hangi tarafa sen? Bu tarafa bakıyorsun.
Hayır, şeye bakıyorum. Dıştan dıştan şeye bakıyorum.
Aha ses var.
Neyse, ne- nerede olduğumuzu çak, çak- çaktırmayalım da. Görüyorum ama yani. Biri gelirse.
Tipin de harika. <chuckles>
Eyvallah. En az senin kadar.
En az senin kadar.
Oğlum üstümüzde biri var lan.
Yo, oraya nasıl?
O da maskeli biri. Bizden.
Ha.
Ulan
Herkes,
Slasher'da maskeli be.
neredesiniz lan?
herkes burada mı ya?
Bir dakika kaldı yanınıza.
Gel gel.
Ay.
O değil de harbiden herkes nerede? Hiç kimse geçmiyor.
Bülent gel buraya gel Bülent.
Neredesin?
Zıplayabiliyorsun buraya. Yukarıdayım.
Ben en alttayım.
Oğlum manyak mısın? Ben gidiyorum ya.
Bir şey olmaz be. Niye gidiyorsun?
Ay ay.
Oha!
Oha.
Bulmuş!
Ben çıktım.
Kaç! Kaç! Lan öldüm.
Vay be.
Adam yerimizi tespit ettirdin ha Ferhat.
Ve ölmüyor.
Yok be, kafanızı gördüm zaten.
Üstümüze de.
Ay ne bileyim ya. Orası orayı görmez diye düşündüm ben. <laughs> Oğlum haritayı bilmiyoruz ki.
Nasıl haritayı bilmiyorsun abi?
Bu kim?
Gemiyi bilmiyor musun?
Aa, Fıdoho Harris mi kaldı?
Ha.
Ha, siz en üstte miydiniz abi?
Canı canı az ama.
He?
Canı az ama.
Siz en üstte miydiniz abi?
Evet.
Ya biz
Ama o benim benim aşağı gelene kadar ben silahlanırım. En aşağıdayım.
Aşağı.
<laughs>
geldi. Silah geldi silah. E, şimdi o kaçsın. <laughs>
Senin silah ne? Pompalı. Onun zaten canı yok. Direkt öldürürsün.
Nerede acaba?
Yerde söylerseniz olmaz ama ben sana söyleyeyim.
Ya.
Ben sana bakmıyorum. Ben Ferhat'a bakıyorum.
Zaten biz seni göremiyoruz ki.
Görüyorsun.
Aygün sen saklanmıyorsun değil mi şimdi?
Yok kardeşim, ben saklanmam.
Ferhat buradan sağa dön. Buradan sola dön. Buradan sola.
Evet, ben Aygün'ü görüyorum şu an.
Başka yol yok ya abi.
<laughs> E nasıl bulacaksınız birbirinizi?
İşte.
İki dakikaları var.
Şans.
Bulurlar.
O can azalınca az kalıyor değil mi? Art- artmıyor.
Yok. En dipten biraz artıyor.
Neredesin Aygün? Yer ver bana. Konum at.
<laughs> Sen at konum kardeşim.
Valla ben oralardayım.
Ben de oradayım.
Silah sesi geldi Ferhat.
Nerede? Yukarıdan mı geldi, alttan mı geldi anlamadım ki.
Ben gördüm galiba ya.
Söylemem.
Lan lagını senin ya.
<laughs>
Adam merdivendeydi, baktım arkama doğdu.
<laughs> Yo ben bir anda döndüm.
K k
Hayır oğlum, aşağıdaydın, ışınlandın.
Ferhat'ta
Sen neredeydin lan?
Or yukarıdaydın.
ışınlanma var Ferhat'ta.
O zaman dislike.
Onu bile neyle veriyorduk?
<laughs> Space galiba.
He?
Space space.
Ace.
Ne oldu gitti? Şey gitti.
Gelecek abi.
Ekran gitti. İyi.
Dislike yapınca ne oluyordu? Ha, haritada değişiyordu.
Ya
Bir dakika karşıma gelmiyor oyun. De yapmayın abi. Ben herkese dislike verdim.
evet, ondan sonra bulamıyorsun. <clears throat>
Geçen oyuna girdim sadece sumo'ya girebiliyormuş. <laughs>
<laughs> Şu an video çekiyorum, var mı aranızda?
Ben.
Var. Aygün Güler.
Kim şimdi Slasher?
Ferhat.
Hayır, hayır.
Demek ki orası çok bilinen bir yer. Oraya çıkmayacağız.
Biraz daha konuşsaydın bari.
Lan önümde sarılı biri koşuyordu. Sarılı nereye gitti?
<laughs>
Sen misin sarı formalı?
Evet.
Gördün mü beni?
Gördüm tabi. Altımdan çıkıyordum.
Benim şu an burnum kaşınıyor. Nasıl yapacağız?
Kaşı kardeşim ne olacak?
Kaşı bize de yerini söyle.
Melis nerede?
Burnunu nereden kaşıdığını söyle.
Oradaymış.
Çok güzel bir yerde durdum, inşallah bulamaz burada ya.
<laughs>
Yukarılarda bir yerde.
O zaman aşağılardasın.
Şeyin, teknenin dışına çıkın, yüzün ama.
<laughs>
<laughs> Çok güzel
Suyun
Ölüyor musun?
oluyor.
altına dalalım.
Çok güzel oluyor o zaman.
Suya düşünce ölüyor musun?
Süre sayıyor.
Yok abi.
Yetişemezsen ölüyor.
Ha. Merdivende duramıyor musun?
Merdivende durursun da saklanamayabilirsin. Şu ortada duran kim? Abi sen misin acaba?
Ben. Benim benim.
Durma ortada. <laughs> Gezme.
Böyle sırtımızı nereye dayı, nasıl dayıyorduk?
Q Q.
Q. Q. Bak onu hatırlıyorum.
Hadi ya. Şükür kavuşturana.
Selam.
Hayır hayır ya. Telefona bakıyordum ya.
<laughs>
Telefonun ucu.
Çaresiz bekliyorum.
Bekliyorum ama.
Lan.
Ya.
Öl geber.
Ya.
Seni pislik.
Öldürdü mü?
Seni pislik geber.
Abi ya.
<laughs>
Kim aldı?
Ya silahla vuruyorum iki kere ölmüyor adam ya.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Enter'a bas.
Allah şeytan.
Ya tuvaletteydim. Gördü herif. <laughs>
<laughs> O iyi bilir oralara saklanmayı.
Görmez diyordum ben.
Hı.
Ha?
Oralara saklanmayı o iyi bilir.
Ha. Hayır, bir, birkaç defa baktı ama emin olamadı önce.
Yo ayağın ayak mı değil mi? Tam kapıdan görüyorum, içeri girmeye cesaret edemiyorum.
He.
<laughs> Ulan silah sende var be.
Melo senin sesin kapalı ha.
Hayır, silah bazen kötü oluyor abi.
Ha.
Biliyorum biliyorum. Şey yapıyorum ben. Bir şeyler alıştırıyorum.
Yakında mesela hiçbir şey yapamıyorsun yakında.
Bir de tek tek sıkıyor ya. Vurursa dengesini kaybediyor. Sıkamıyorsun ondan sonra.
Melis de konuşmuyor nedense.
Telefonun başında
Başında.
Geliyor mu sesim şimdi?
çaresi geliyor.
Ha, bir şeyler atıştırıyorum ya. Ondan şey yaptım.
Hmm.
Sessize aldım.
Vallahi abim şansına hep yakında doğuyor herhalde.
Aynen dedi, önüne doğuyorum. Direkt koşuyorum. Küt sıkı ölüyorum.
Burada biri ölmüş ya.
Melis niye yer söylüyor?
Ha.
<laughs> Akıllı.
Ne bileyim biri öldü mü?
<laughs>
Anam!
Aa, aa, sen beni öldürsün.
Ya
Kimi öldürdü?
<laughs>
<laughs> Veya öldürdü.
Ferhat mı?
nasıl hırs yaptı ama Ferhat. <laughs>
Ya.
Ya tam Melis, Melis'e gidiyordum. Yerini belli etti ya.
Ya ne bileyim ya.
Akıllı ya.
Nasıl öldürdüm ama? Gördün değil mi Aygün nasıl öldürdüm?
M- Melis biraz daha erken konuşsa arkamı daha erken dönecektim.
Ben göremedim.
O zaman görürdüm Ferhat'ın geldiğini.
Allah abi. <laughs> Sen yanımdan öyle bir hızlı geçtin ki beni <laughs> göremedin. Ben de koridordaydım ha.
Değil mi?
Koridorda ayakta duruyordum. Sen beni nasıl göremedin bilmiyorum.
<chuckles>
Ha, başka uca geçiyordu, geç, geçmeye çalışıyordum o sırada.
Gene mi Ferhat? Allah'cığım.
Kork
Seni.
Bu sefer Ferhat.
benden Bülent. Mutlu.
Hadi lan. O kim? Camın yanındaki orada durmasın. Heh.
<chuckles> Ben çökmeye çalışıyor.
<laughs>
Oha, tek attı herif.
Korktum lan. <laughs> Abi korktum ya.
<laughs>
Vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum ya.
Ya şey deniyordum. Merdivende durunca da sayıyor. Ona bakıyordum.
Neyi sayıyor?
Evet vurdum.
Ya suya düşersen hani merdivenden çıkma muhabbeti var ya denizden.
Ha.
Merdivende de sayıyormuş.
Ha. Sen o merdiveni diyorsun.
Vay ter... Aynen. Vay terbiyesiz ya. Ben o da saymıyor düşünüyordum da.
<laughs>
Sayıyormuş o merdivende.
Alan dışı.
Sizi kötü.
Oh, dördümüz aynı yere toplandık. Ferhat gelmek istemezsin.
Melis dersini almış. <laughs>
<laughs>
Benim saklandığım eski yerime saklandı. Ben oraya saklanamıyorum.
Yok. She saw me but she didn't tell.
<laughs>
<laughs>
Ben mi Bülent abi?
Ha?
Tamam konuşmayın.
Bülent abi de.
Benim.
<laughs>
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 Konuşun konuşun, ses duymayın, ses kasmayın, konuşun, hiç durmadan konuşun. Ses kasmayın sakın, konuşun konuşun konuşun, konuşsanıza, niye sustunuz ki, ses versenize.
Oğlum ben de yürüyorum. Onu ne yapacaksın?
Ne?
Hayatımda yaşadığım en uzun bir...
Ben de yürüyorum diyor.
Dur bakalım. Burada ne yapıyorsun abi? <laughs>
Ölü, ölüyor. <laughs> Ne yapsın?
Orada durmuşsun abi ayakta.
<laughs> O at atıştırıyordum ben, görmedim bile geldi.
Dur biraz Ferhat'a bakalım ya.
Burnum kaşınıyor abi ya. Bana bakma.
Ferhat bari göm ya.
Hı?
Öldürüyorsun göm bari.
Bir dakika. Burada o...
Ya da şey yap. Deniz, denize kayıkla sal, yak sonra.
<laughs> Bıraktı orada.
Vallahi ya. Biraz saygın olsun ölüye ya.
Şu kim ya? Bülent abi sen misin?
He.
<laughs>
Onu bekliyorum orada. Gelecek şimdi. Nerede lan bu?
Nereye saklandı ya bunlar? Vallahi hiç gözükmedi ha.
Ben, ben
Boylama gezdim bütün gemi.
Sıcak, sıcak. Sıcak. Soğuk. Soğuk.
Ne kadar soğuk abi.
Çok soğuk. Sıcak. <laughs> Ha orada dur.
Kafayı yedirdin değil mi?
nereden
Helikopterle kaçtılar Ferhat.
nereden gelecek lan?
Oo, bitiyor mu o şey süre?
Aha, Ferhat, Ferhat yandı.
Geçmiş olsun Ferhat.
Vallahi ben iddialıyım hala.
Nerede lan?
Ama bire karşı tek. Şey, <laughs> bire, üçe karşı tek.
Bir karşı.
<laughs>
Oha.
<laughs>
<laughs>
Nerede lan?
Neyse iyi ki iddialısın.
Kafamı
Arkadaş. Kim aldı?
tam buraya kadardı.
Aygün mü aldı?
Bak Melis gene geçti benim, benim yanımdan, bu sefer söylemedi.
Oha diyor ya.
<laughs>
<laughs>
Tüh be.
Neyse.
<laughs>
Evet, kazandık gençler.
Ne sandın ya? Ferhat, Ferhat da neymiş?
En önde benim.
<laughs> En önde benim.
Ferhat da neymiş?
Neyse. Ben de
Ben ne ölmüşüm ne öldürmüşüm. <laughs>
evet gençler.
Sumo'ya mı geçsek?
Videoyu burada bırakalım.
Hı.
Bakayım.
O zaman E'ye geçelim.
Videoyu burada kapatalım. Ee, biz buradan sumo'ya falan geçeceğiz muhtemelen. Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.